Sanayi, Bursa'nın artık vazgeçilmez ve geri dönülemezi. Ancak sanayileşme de kontrollü büyümek zorunda. O bakımdan, yeni sanayi bölgeleri son dönem tarımsal alanlar üzerinden tartışılsa da, kentin korunması için de çok önemli. Nitekim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kacır, I N ziyaretinde bu konuda Bursa için çok önemli gelişmeler yaşandı. Sabah, Bursa'nın yeni ileri teknoloji bölgesi olarak planlanan T E K N O S A B'ı ziyaret eden Bakan Kacır, inşaatı devam eden fabrikaları gezdi ve bilgi aldı. Halen, iki fabrikanın başladığı T E K N O S A B A yakında Özdilek'te İstanbul Caddesi'ndeki fabrikasını taşıyacak. İşte, bu incelemeler sonrası Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş söz aldı. Sözlerine, sanayi için değil, Bursa için söz alıyorum, diyerek başlayan Aktaş, sanayi bölgelerinin genişlemesi konusuna Bursa için öneri getirdi. Konu, T E K N O S A B ile kısa adı TOSAB'ın Tekstil Organize Sanayi Bölgesi Deri Organize Sanayi Bölgesi arasında kalan ve sanayi arasına sıkıştığı için tarım yapılamayan alanlardı. Bu araziler, bir ara T E K N O S A B I N genişleme alanı içine alınmak istendi. Fakat Tarım Bakanlığı olumsuz rapor verdiği için plan gerçekleşmedi. İşte, Aktaş buna dikkat çekti ve Bursa için vurgusuyla şunu söyledi. Ovadaki boyahaneler Bursa için büyük sıkıntı. Çünkü yeraltı suyu kullanan ve kirletici olan bu boyahaneleri taşımalıyız. Taşıyabileceğimiz tek yer de T O S A B. Boyahaneler için T O S A B I N tahsisini öneriyorum. Şunu da ekledi. Boyahaneler T O S A B'da yer verebilmek için de T E K N O S A B T O S A B Deri O S B arasındaki arazilerin T O S A B A tahsisi gerekiyor. Bu öneriye Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kacır olumlu yaklaştı. Sanayi bizim için önemli ama Bursa daha önemli. Boyahaneleri Ova'dan T O S A B A taşımamız lazım. Böylece, Bursa'da kontrollü sanayileşme için atılan yeni adımla yeni bir süreç başladı. Aktaş'ın önerisine T O S A B'dan destek, hazırız. Açıkçası, Sanayi Bakanı Fatih Kacır, I N ziyaretinde Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın dile getirdiği, boyahanelerin T O S A B A taşınması, önerisi önemli. Gelişmeyi, T O S A B Başkanı Erol Türk'ün e sorduk. Dedi ki, iki nokta beş milyon metrekare arazideki üç sanayi bölgesi arasına sıkışmış yerlerin T O S A B A tahsisi ve boyahanelerin buraya taşınması önemli. Biz hazırız. Şunu da ekledi. Büyükşehir Belediye'mizle, gelmesi gereken sıkıntılı işletmeleri belirleriz. Bu da başka sorun, tarım arazileri parsellenip yatırım amaçlı satılıyor. Dikkatimizi, Bursa, emlak ve gayrimenkul piyasasının önemli ismi Harun Tavlı çekti. Son yıllarda, kontrolsüz sanayileşme kurbanı tarımsal alanlar. Şimdi de yatırım amaçlı satışlar tehdidi yaşıyor. Tavlı diyor ki, kooperatifler kuruluyor, parselasyonlar yapılıyor ve ağaçlar, zeytinlikler, ne varsa talan ediliyor.
Ufacık parseller milyon liraya satılıyor. Gerçekten de, son dönemde kimi, depreme güvenli kendi yaşamı için, kimi hobi uğruna, kimi de yatırım amaçlı olarak tarımsal arazileri satın alıyorlar. Üretimden kazanç elde edemeyen çiftçiler de arazilerini satıyorlar. Bu da, bir yandan tarım alanlarının daralmasını getirirken, bir yandan imarsız yapılaşma riski oluşturuyor. Oysa, yasal mevzuatın bir şekilde aşıldığı ya da kontrol edilemediği durum oluştururken, Bursa'nın yeni sorunu olarak büyüyor. İnegöllü Amperino seri üretim yolunda. Her şey, üç yıl önce şehir içi elektrikli otomobil üretme amacıyla ve amatörce başladı. İnegöl'de Yenova Mobilya, Yol Mobilya, İyon Mekatronik, Erhun Metal, Orimark Makine birlikteliğiyle büyüdü. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın destek vermesiyle Mobilya kenti İnegöl'de elektrikli otomobil projesi emin adımlarla seri üretime doğru gidiyor. Şehir içi yollarda İnegöllü Amperino göreceğimiz günler yakın. Çanakkale Boğazı'nda, kız çocukları okusun diye, sanal kulaç atacak. Bursa'da sanayi ve iş dünyasına kurumsal danışmanlık yapıyor. Bir yandan da Bursa sosyal yaşamı içinde yardım amaçlı etkinliklere katılıyor. Ferahi Arpaç Öztimur. Bu kez de, kız çocukları okusun diye, otuz Ağustos'taki otuz altıncı Çanakkale yüzme yarışlarında sanal kulaç atacak. Fikir. iki bin dört yüz kırkıncı Rotary Bölge Federasyon Başkanı Ayda Özeren den çıktı ve sanal yüzücüler için İzmir Valiliği oluruyla ile kampanya düzenlendi. Bu kapsamda, her sanal yüzücü için yapılacak bağışlarla, bin kız çocuğuna eğitim desteği verilecek. Bağışlar da Rotary'nin web sitesi üzerinden alınacak. İşte, Ferahi Arpaç Öztimur da binin üzerinde yüzücünün akıntıya karşı yüzeceği Çanakkale'de bu yıl ilk kez sanal yüzücüler arasında da yer alacak. Ödül verilecek en yüksek bağış alan ilk üç sanal yüzücü arasına gireceğinden hiç kuşkumuz yok. Otizm anneleri adına, yılın annesi, ödülü aldı. Otizm, bireyin dış dünyadaki uyarıları algılamasını, aldığı bilgileri kullanmasını etkileyen ve yaşam boyu süren gelişimsel bozukluk. Emel Kamberoğlu da Bursa Otizm Derneği Başkanı İ F Türkiye Otizm Meclisi Yürütme Kurulu üyesi olarak bu bireyler için çalışıyor. Bu çalışmaları, otizmli evladı olan Emel Kambetoğlu na yılın annesi ödülü getirdi. O da, tüm otizm anneleri adına ödülü İstanbul'daki törende aldı.